Hallo, schönen guten Tag. Heute können wir zusammen Perfekt zwei Teil durchführen. Evet, bugün sizlerle diğer sunuda da biraz giriş yaptık ama bazı bölümleri hızlı geçmek durumunda kaldım. Ee, çünkü uzun bir konu, önemli bir konu. Perfekt'e şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz gene. Evet, e, güçlü fiiller yani düzensiz fiiller demiştik. Fahren'ı alalım geniş olarak. Fahren taşıtla gitmek. Her ne kadar düzensiz ise de baktığımızda bunlarda uygulanan sistem e, fahren, fuhr, gefahren. Sonuçta fiilin kökü G ile N takısının arasına girmekte diyoruz. Bakıyoruz. Fiilin kökü evet, gefahren. Bir kez daha söylüyorum. Fahren, fuhr, gefahren. Lesen gene düzensiz çekime sahip olmasına rağmen lesen, las, gelesen haben. Laufen gene aynı şekilde fiilin kökü. Evet, geçen sunuda gene karşımıza çıkmıştı. Helfen, half, geholfen haben. Aynı zamanda tekrar da etmiş olalım. Yardımcı olmak. Sprechen, sprach, gesprochen haben. Konuşmak. Singen, sang, gesungen haben. Gördüğünüz gibi tamamen kural dışı olan fiiller. Nehmen, nahm, genommen haben. Gehen, gitmek. Ging, gegangen sein, nehmen, almak idi. Trinken, trank, getrunken haben. Guten Appetit. Sein, olmak, war, gewesen, sein şeklinde kullanıyoruz. Evet, gene anımsayacak olursak tamamen gene kural dışı olan fiillerden, yani kök değişime uğramasına rağmen üçüncü halleri düzenliymiş gibi kullanılan fiillerden bringen, yani getirmek, götürmek, denken, düşünmek, kennen, tanımak, wissen, bilmek diyoruz. Bringen, brachte, gebracht haben.
Denken, dachte, gedacht haben. Kennen, kannte, gekannt haben. Wissen, wusste, gewusst haben şeklinde çekimliyoruz. Bir diğer konu, evet şimdi verelim. Das Wetter ist schön gewesen und wir haben gezeltet. Hava güzeldi, biz de çadır kurduk, kamp yaptık anlamında. Evet, sein alıyor kendisi gene yardımcı fiil olarak. Gezeltet ise haben ile kullanılır. Evet, bahsetmiştik gene aynı örnekle. Ich habe die Königin gesehen. Kraliçeyi gördüm örneğinde. Özne ve yardımcı fiil değişirken tümcenin diğer öğeleri aynı kalıyor idi. Gördüğümüz üzere. I have been to Berlin. Berlin'e gittim tümcesinde. Ich bin nach Berlin gegangen. Berlin'e gittim olarak görüyoruz. Gördüğünüz gibi sadece özneye göre sein fiilinin değişime uğradığı söz konusudur. Evet, sein alan fiillerden bazıları diye anımsayalım. Sein war gewesen olmak, gehen, ging, gegangen sein, gitmek, laufen, lief, gelaufen sein, postacı yürüyüşüyle yürümek, fahren, fuhr, A U'ya dönüşüyor, gefahren sein, taşıt kullanmak, kommen, kam, gekommen sein, gelmek, bleiben, blieb, geblieben sein, kalmak, gebären, Umlaut A ile yazılıyor. Yani şu O'yu Umlaut A olarak görürsek birinci haline görmüş oluruz. Gebär, geboren sein, doğmak, dünyaya hediye olunmak diyoruz. Şimdi de haben alan bazı fiilleri görüyoruz. Haben'ın kendisi de haben alan ilk fiil tabii ki normal olarak. Haben, hatte, gehabt haben, iye olmak, sahip olmak, malik olmak. Geben, gab, gegeben haben, vermek. Kaufen, kaufte, gekauft haben, satın almak. Essen, aß, e a'ya dönüşüyor. Hat gegessen haben. Glauben, inanmak, zannetmek, sanmak. Glaubte, geglaubt haben. Bringen, brachte, gebracht haben, getirmek, götürmek. Lernen, öğrenmek. Lernen, lernte, gelernt haben şeklinde düşünüyoruz.
Evet, ayrılan fiilleri anımsayacak olursak, ayrılan öğelerin arasına G E takısı geliyor idi. Gördüğümüz üzere. Geçen ders üzerinde biraz durduğumuz için bugün şöyle bir anımsama olarak yapalım. Evet, başına perfect zaman aralığında G E takısı almayanlar demiştik. Önce önekleri görelim. Vorsilbe, B ile başlayanlar, G ile başlayanlar, yine bezahlen, bekommen almak, herhangi bir şeyi posta ya da kargo yoluyla almak, gehören ait olmak, bezahlen ödemek, vergessen unutmak, erzählen anlatmak, erklären açıklamak diyoruz. Bunların dışında ayrıca bir de zer yazılıp ser diye okunan fiiller var. Onlar da başına G E takısı almıyorlar. Hast du meinen Brief bekommen? Mektubumu aldın mı? Das Auto hat mir einmal gehört. Araç bir keresinde bana aitti. Araç benimdi anlamında. Der Vater hat die ganze Reise bezahlt. Baba bütün yolculuğu ödedi. Masrafları karşılamış. Ich habe etwas vergessen. Bir şeyleri unuttum. Du hast eine Lüge erzählt. Sen bir yalanı anlattın. Die Lehrerin hat es uns erklärt. Öğretmen bize onu açıkladı şeklinde. Evet, studieren örneğiyle başlayacağız. Sonu ieren ile biten fiillerde Almanca'da perfekt zaman aralığında başlarına G E takısı almazlar. Studieren yüksek öğrenim yapmak. Ich habe Deutsch studiert. Almanca yüksek öğrenimi yaptım. Reparieren onarmak. Der Vater hat unser Auto repariert. Baba arabamızı onardı. Passieren olmak. Das ist mir auch manchmal passiert. Bu bir, bir kez daha, yani bazen oldu bana. Bana arada böyle şeyler oldu gibi. Manövrieren, manevra yapmak. Wir sind durch den Wald manövriert.
Ormandan manevra yaptık, geçtik anlamında. Manipulieren, manipüle etmek demiştik. Sie haben die Sache streng manipuliert. Onlar e, efendim şeyi, nesneyi kesinlikle manipüle ettiler. Çok katı bir şekilde manipüle ettiler. Renovieren, tadilat yapmak, yenilik, yenileştirmek. Matt hat die alte Kirche renoviert. Matt eski kiliseyi renove etti, yani yeniledi, yani tadilat yaptı diye biliyoruz. Evet, şöyle gözlemleyelim. Şimdi de perfekt tümcelere ilişkin örnek metinle devam edelim. Zum Mittagessen haben wir Suppe gegessen. Öğlen yemeğinde biz çorba, die Suppe, çorba gegessen, yedik. Türkçe'de çorba içilirken Almanca ve İngilizce'de çorba yenir, bilginize olsun. Und roten Wein getrunken ve kırmızı şarap içtik. Gestern Abend haben wir nur Brot gegessen. Dün akşam biz sadece nur ekmek yedik und Wasser getrunken ve su içtik. Wir sind gestern nicht auf dem Markt gewesen. Dün biz pazara gitmedik. Pazarda değildik. Dün biz pazarda değildik. Wir sind zu Haus geblieben. Evde kaldık. Und wir haben nur wenige Lebensmittel im Haus gehabt. Ve evde çok az gıda malzemesi, gıda maddesi vardı şeklinde çeviriyoruz. Evet, ikinci metnin çevirisini de size bırakıyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz efendim. Abone olup, bildirimleri açıp, abone olup, bildirimleri açıp, videoları izleyerek Almancayı öğrenip, Almancayı öğrenmek isteyenlere de önerirseniz.